Ay. Arkadaşlar şu an bu evin içerisine girdik.
Hayır hayır hayır, açılmıyor. Açılmıyor. Elektrik trafosu olduğu için açılmıyor.
Burada şey var.
Bak, izinsiz girilmez yazıyor. Çünkü doğalgaz vanaları var.
Doğalgaz buradan mı geliyor?
Evet.
Açmazlarmış bak.
Evet. Yasak diyor.
Yasak.
Burada elektrik panosu burada. Çok yaklaşmıyoruz.
Çok yaklaşmayın.
Çünkü ölüm tehlikesi var diyor.
Bak buraya girirseniz ölürsünüz. Uyarayım. Siz benim gibi tehlikeye atmayın. Aa. Ay şimdi yandı. Kaçın! Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone, zil tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hadi kapat.